Herkese selam dostlarım. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan standart oyuncu listesinden özel bir oyuncu alıyoruz arkadaşlar. Özellikleri harika olan. Hemen videoya geçelim. Buradan filtre. Arkadaşlar pozisyonu zaten direkt santrafor oyuncumuz. Çok iyi. Direkt kulüp takımlarından Avrupa Süper Lig. Direkt arkadaşlar Alanyaspor'u seçiyoruz. Tamamdır. Hemen buradan aha, bu isme. Hasan. Hasan. Güzel güzel. Arkadaşlar boyu bir doksan bir, harika bir forvet. Tabi bizim yükseltme şeklimize göre değişecek. Süper yedek özelliği de var aslında. on dört bin G P aldık. Fullleyelim arkadaşlar. Kafası efsane arkadaşlar bu elemanın. Direkt bitiriciliği neredeydi? Bir saniye hemen. Hı, burada yetmiş altı çok güzel. Hemen şunu da yükseltelim dostlar. Çok harika. Şimdi hız hızlanmaya gelince birazcık işler karışıyor. Geri kalanı da hıza basalım dostlar. Şut gücüyle. Kafa vuruşu doksan, doksan altı arkadaşlar bitiricilikte. Hadi bakalım. Sıramıza koyalım dostlar. Ve doksan dokuz kafa vuruşu nedir abi ya? doksan dokuz bitiricilik de doksan bir arkadaşlar. Çok harika. Sadece fiziksel temas da çok iyi. Şut gücü de çok iyi. Sadece hız hıza gelince çok kötü. Boyu bir doksan bir yani hızı da biraz düşük olsun. Aslan ya, gol sevincine bir bakalım. Normalmiş. Hemen deneyelim. Boom.